Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte örümcek oynayacağız arkadaşlar. Bebek Rainbow Friends karakterleri bakalım örümcekten kaçabilecek mi? Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. üç, iki, bir abonesin. Süpersin. Anam bir koku bir şey geliyor ya. Duyuyor musunuz arkadaşlar siz de?
Aa, bir şeyler oluyor sanki ama ne
Fışır fışır bir ses var
Bir
oluyor ki?
kanka.
fışır, aynen bir fışırdama geliyor. Allah Allah.
Evet.
Evet ya, ben de duyuyorum. Aa!
Aa, anne kaçın.
Ay, kaçın kaçın.
Kaçın.
Anam kaçın. Arkadaşlar, arkadaşlar. En sonunda yaz kampına geldik. Yaşasın yaşasın, oley be oley be. Hoş geldin Yellow, hoş geldin Red, hoş geldin Purple. Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk.
Ne yapayım? Buradayız.
Oley, hadi eve gidelim güzelce. Benim büyük babam burayı kiralamıştı. Burada güzel bir tatil yapalım. Hadi gelin.
Tamam, çok
Aynen.
Tatile mi geldik?
severim. Kamp, kamp.
Kamp çok güzel.
Tatil.
Allah Allah.
Yukarı çıkalım.
Bir
Ne yapacağız? Yuk
Yukarı.
kayıp bir ses duyuyorum sanki.
Ne sesi be, saçmalama. Hadi gelin arka tarafa gidelim de kamp ateşi yakalım orada.
Gezeyiz.
Çabuk olun.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Oh, bahçemizde var, çok güzel ya.
Kampa geldik. Kampa kampa kampa.
Arkadaşlar ben küçükken burasını açık bırakıyordu dedem, biliyor musunuz?
Aa.
Niye kapalı?
Şimdi niye kapatmış ki ya?
Niye kapamışlar?
Ya buradan insanlar sürekli oyun oynuyordu.
Evet.
Şurada dedemin kayığı vardı, biliyor musunuz? Dedemin kayığını oyun oynuyorlardı. O da kapatmış millet giymesin diye.
<laughs>
Bakayım burada havalandırma var. Lağım var pardon.
Şey, biz nerede uyuyacağız?
Hadi gelin yataklarınızı göstereyim size. Dedem kesin bir yere kaydırmıştır. Gelin. Ay. Tuvaleti gelen varsa arkadaşlar tuvaletimiz burada mevcuttur. Lütfen tuvaleti kullandıktan sonra pompayla pompalayınız.
He.
Tıkıyorsunuz.
Ama çok büyük.
Tamam.
Nasıl oturacağız biz oraya?
Zıp zıplayıp oturuyorsunuz Kübra'cığım, merak etmeyin.
Popomuz küçücük.
Gelin arkadaşlar. Hmm. Neredeydi ya? Dedem bir yere anahtarı kaydırmıştı. Bu ne ya?
Hah, buradaki yataklarda mı uyuyacağız?
İngiliz anahtarı. Oluyor, buradaki yataklarda uyuyoruz ama biraz kirlenmişler. Nevresim bulmamız lazım. Nevresim. Hmm.
Tamam.
Biraz çürümüş gibi duyuyor. Ben hiç beğenmedim.
Bu yesi niye kilitli kanka?
Ben de hiç beğenmedim.
Ya ayda yılda bir bebekler olarak tatile gelmişiz. Siz neyin derdindesiniz? Bilmiyorum ki kanka, oraların anahtarı var galiba. Hadi eve dağılalım da bulalım şu anahtarları ya. Her yer kilitli.
Tamam.
Bakayım. Aha.
Dedemiz emniyete almış.
Bakın kırmızı anahtarı buldum arkadaşlar. Gelin bakalım. Kırmızı kapıya doğru gidelim.
Ya Blue'cum ben kayıp bir ses duyuyorum.
Kırmızı.
Böyle vucuk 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 diye. Siz duymuyor musunuz?
Vucuk mu? Ya saçmalama be. Aa, mavi anahtarı buldum. İşte gerçek yataktayımız orada.
Süper.
Gelin. <laughs>
Tamam.
O odayı merak etmiştim. Orayı açsana hemen.
Gel gel. Yellow'cum gel. Gel Red'cim.
Geliyorum.
Açıyorum şimdi kapıyı.
Bak Blue'cum bak yine duyuyorum.
Hop.
Vucuk vucuk ses geliyor.
Ya saçmalayıp duymayın be. Aha yeşil anahtar. Bahçenin anahtarı. Oğlum bahçede.
Aa, ben burada uyuyacağım.
Hayır ben burada uyuyacağım. Dedem bana
Ben burada
Aman bana
özel şey yaptı.
uyuyacağım.
ne, bu çok güzel.
Ben, ben bana ne, bana ne.
Allah Allah.
Ama iyi siz bilirsiniz ya. İsteyen yatsın burada. İki kişilik yatak işte. Hadi ben dışarı çıkayım.
Aha kadar duy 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 geri gel Blue.
Ne oldu?
Bak buradaki resme bu gerçek diyor. Burada bir korkunç bir şey var galiba.
Bakayım. Yo hiçbir şey yok, ben göremiyorum. Yalan dolan ya.
Ya böyle bacakları var ya. Görmüyor musun siyah böyle?
Ya. Aa orada bacak varmış lan. O ne acaba? Allah Allah. Her neyse.
Bacak.
Hadi hızlı inişten inelim yeni çocuklar.
O dedemin bacağı olabilir.
Hop. <laughs> Dedemin bacağı niye olsun lan? Şimdi arkadaşlar yeşil anahtarı güzel bir şekilde ben gideceğim. Koyacağım. Ve ondan sonra buradan kaçacağız.
Aa, merdiven var, alayım mı?
Ee, tamam.
Ana bak anahtar. Merdiveni de al ha, merdivende üst kata çıkayız gelin.
Tamam aldım.
Tamam.
Sayı anahtar neye açıyor acaba?
Merdiven de çok ağırmış.
Bak Blue'cum ben yine o sesi duyuyorum. Vuç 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 vuç.
Ya senin kulağında bir problem var. Zaten tipinde yamuk biraz. Ondan dolayı olabilir. Kare kafalı. Biz top kafa, biz top kafayız, sen kare
Ee,
Ya üzülme, üzülme
kafasın. Sen ne bilirsin?
beni dışladın, ben gidiyorum.
Yellow. Yellow üzülme.
Hadi gelin yukarı çıkalım o zaman.
<laughs> Gidiyorum ben.
Ya gel buraya, niye ağlıyorsun ya?
Ağlayacağım ben, gidiyorum. <laughs>
Yellow ağlıyor. <chuckles>
Bir bulabilsem ağlamasını keseceğim de bulamıyorum. Arkasındayız, görmüyor.
Buradayım.
Tamam özür diliyorum senden.
Gel.
Hadi yukarı çıkalım.
Heh, tamam o zaman.
Şimdi ya arkadaşlar bakın bu kadar dert etmeyin. Dert edecek hiçbir şey yok zaten. A- arkadaşlar o Ay, arkadaşlar bu gördüğüm şey gerçek mi
Gel merdiveni koyuyorum buraya.
Aa, Blue.
yoksa bana mı öyle geliyor? Bu devasa bir örümcek!
Ana!
Kaçın! Kaçın!
Uy ana!
Anam!
Kocaman bir şey gördüm.
Ha, toplanın!
Ben demiştim işte, demiştim.
Zıplayın, zıplayın.
İnin aşağı, inin çabuk! Çabuk! Şu tuvalete gelin, tuvalette muhabbet edelim, çabuk gelin. Güvenli yer, çabuk tuvalete gelin.
Kapat burayı, kapat kapıyı.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Gördüğüm şeyi siz de gördünüz mü? O gerçekten devasa bir örümcek miydi? Bana mı öyle geldi?
Ben de duydum masmavi.
Ben çok susadım.
Heh.
Ya suyu oradan içilir mi? Bir şey söylüyorum ayrıca. Harbiden içti ya.
Ama gagama baksana, çok güzel gözüküyor.
İyi, afiyet olsun sana. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Pratik sen nasıl çıktın oraya? Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Çıkılıyor buraya.
Orada gördüğüm şey dev örümcekti değil mi? Yanlış görmedim ben.
Evet.
Bence dev bir örümcekti o, dikkat etmemiz lazım ve buradan gidelim diyorum bir an önce.
Bence Blue, ben onun
Ne oldu Purple?
deden sandım, deden sandım, sana benziyor.
Ulan ne alakası var ya? Dedem olamaz o. Dedem ayrıca Rainbow Friends'te şu anda ben biliyorum. Şey diyeceğim.
Bence de sana benziyor. Sanki seni çamaşır suyuyla yıkamışlar gibi rengi atmış.
Ya ne alakası var be? Şey diyeceğim. Arkadaşlar çabucak şey yapmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım. Ondan dolayı hemen arka çıkışı bulmamız lazım. Levye bulalım, levye. Hadi dağılın eve, levye falan bulalım, çıkalım buradan. Örümceğe de dikkat edin ha.
Tamam.
Allah belanı orada bakıyor.
Oha geliyor geliyor gel. Yukarı
Çabuk.
Beni yakalayacak.
çıkayım, merdiveni merdiveni koymuştum. Belki orada bir şey bulabiliriz.
Çabuk kaçmamız lazım arkadaşlar. Sarı, sarı nereye açıyor sarı?
Yardım edin, beni yakaladı.
Say yellow yellow yakaladı. Yakaladı yellow'u.
Aha, öldürüyor.
Nasıl yellow? Kaç
Yellow koş.
Aa.
yellow kaç. Allah kahretsin. Örümcek ağına takıldım, geliyor. Hayır, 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 hayır.
Hayır, onu bırak, beni al, onu bırak.
Ay, çabuk kaç.
Neredesin?
Oy.
Kaç, kaç, kaç.
Çok korkuyorum, bir şey yapın arkadaşlar. Anam. Buradan bir şey yapabilir miyim lan? Sarı anahtarım var ama bu açılmıyor. Buraya pil lazım.
Aa, bahçede peşimizde.
Oğlum bizden büyük. Allah.
Ana bu beni yakaladı.
Hış.
<laughs>
Hadi.
Pratik çabuk şurayı aç.
Yet yet yet.
Elimde bomba var. Bunu ne yapacağım?
Koy buraya, onu patlatayız.
Patlayacak.
Patlatayız. Çıkın patlasın.
Kaç ya. Patladı.
Allah kahretsin. O patlamadı, biz patlıyorduk az kalsın. Hayır, örümcek ağını koymuş.
Nasıl gideceğiz?
Yellow bizi kurtarabilir belki. Elinde İngiliz anahtarı olan var mı?
Yok o yukarıda kaydı.
Yapma be. Niye yukarıda bırakıyorsunuz oğlum?
Ben bombayı almıştım.
Allah kahretsin. Çabuk çabuk örümcek ağından kurtarın
Çabuk
Blue blue.
beni.
kurtulman lazım.
Ka- Gel
Kurtarın.
Geliyor, geliyor.
gel yet yet gel.
Kaç oradan hemen.
Ha, ha, çabuk yukarı çıkmamız lazım. Allah kahretmesin be. Şuradan şuradan. Çabuk olun. Ha.
İngiliz anahtarını ben aldım, gidiyorum.
Süper. Al hemen gel.
Aldın da bize niye info geçmiyor? Biz niye bu yerde sürünüyoruz?
Çünkü örümcek benim peşimde, öleceğim şimdi.
Allah. Arkadaşlar.
Blue ay bak bende bu var.
Öldü galiba lan.
Kimi öldürdü?
Yok yok, kaçtım kaçtım.
Öldürmesin.
Çabuk. Onunla şu arayı aç. Allah seni bildiği gibi yapsın purple. Allah seni
Geç geç.
Ay.
bildiği gibi yapsın purple. Gel. Purple.
Sarı anahtar, sarı sarı.
Neyden?
Purple gel purple. Allah kahretsin.
Bende kuyova var.
Sendeki crowbar'la şu şey açacağız. Duvarı kıyacağız.
Açtım ben onu.
E niye söylemiyorum baştan? Allah Allah.
Açtım söyledim.
Gözlerinde pörtlek. Bak benimkinin bir tanesine düğme takmışlar.
Se se yok.
Aa, beni yine yakalıyor. Yardım etsenize.
Bırak onu.
Aa.
Aa buradan çıkabiliriz lan. Bak.
Çıkamayız. Buraya fazla büyüyüz.
Kafam yüzünden çıkamıyorum ama çıkmak istesem çıkayım, tamam mı? Bak böyle çıkmak istediğimde çıkayım yani, gel.
Tabii.
Sarı anahtar lazım, sarı.
Ben de, ben de sayı anahtar. Neyle lazım?
Aşağıya lazım. Ben o aşağıyı tüneli açtım.
Çabuk. Çabuk arkadaşlar.
Çabuk ol. Burası patlayacak. Buraya örümcek basacak.
Blue arkanda.
Ne arkamda lan?
Canavar örümcek.
Canavar örümcek mi?
Örümcek.
Geliyor, geliyor.
Allah kaç. Çabuk ol.
Kaçın.
Çık yukarı çık, ben seni savunuyorum. Gelme lan. Heh. Çabuk.
Kanka beni de bekleyin ha. Beni unutmayın burada.
Kıydınız mı? Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Herkes gelsin.
Ben kıydım.
Herkes gelsin yoksa kapıyı açamam. Pratik. Neredesin?
Geliyor.
Neredesin?
Red. Allah kahretsin.
Bir şey buldum kanka.
Ben gidiyorum gidiyorum arkadaşlar.
Red.
Örümceği bayıltacağım ben onu.
Ya,
Çabuk ol.
Bayılacak şimdi.
ya yapma, bize de sı sıçabilir, sıçrayabiliyor.
Ay senin kafayı tamam mı?
Ana. Lan bu
Aa.
Buradan kaçamayacaksınız.
He, kaçamayacağım.
Lan bu bizim Siyan. Lan bu Siyanmış. Örümceğe dönüşmüş.
Ana.
Ana çok
Çabuk.
Hepinizi
korkunç.
Hadi kaçalım.
yiyeceğim.
Hadi kaçalım, herkes gelsin. Çabuk olun.
Hadi gidelim.
Koş koş. Çabuk. Oh be. En sonunda kaçtım.
Ana beni yakaladı, esir aldı, beni kurtarın arkadaşlar.
Yedi kurtarmak için geri dönelim. Siyan, senin baban var ya örümceğe dönüşmüştü oğlum. Boyu da üç metreydi.
Ciddi mi?
Evet, bizim Red Pratiği yakaladı. Öldürüyordu, onu kurtarmamız lazım.
Na-
Geri döndük biz onun için.
Nasıl?
Aynen. Pratik için geri döndük. Aynı zamanda senin baban için. Hadi gel. Onları kurtaralım.
Kurtaralım.
Allah Allah. Ay oğlum, bu eve bir daha giyeceğim, aklımın ucundan çıkmazdı var ya.
Ben çok korkuyorum Blue'cum. Beraber dolaşalım.
Gel gel canım.
Örümcek, örümceklerden nefret ediyorum ben.
Ah.
Ben bayılıyorum sanki, ben de korkuyorum.
Ha. Ayrıca senin baban dönüşmüş. Biz babanı kurtarmaya geldik buraya. Nerede bunlar ya?
Burada.
Ne burada?
Yardıma gelin.
Hani nerede?
Neredesin?
Nerede lan?
Gördüm, gördüm. Gitti gitti.
Yalan söyleme be.
Hay gerçekten de diyorum.
Aa, merdivenlerde koşun, kaçın.
Beni burada bıraktınız, örümcek oldum. Kötü
Ana.
Aa!
arkadaşlar.
Hayır. Bu Red örümceğe dönüşmüş.
Hepinizi yiyeceğim.
Kaçın.
Hepinizi.
Aa, gelme. <laughs>
Red kendine gel dostum. Biz arkadaşız seninle.
Blue.
Ne oldu?
Artık geri dönemem ben.
Geri dönmen lazım dostum. Hayır, bizi öldürecek. Allah kahretmesin mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Buradaki bütün çıkışları gerçekleştirirsek antidotla Red'i düzeltebiliriz. Tekrar bizden bir haline gelir, tamam mı?
Çok mantıklı. Ben başladım bile. Bombikle patlattım bahçeyi. Sıra sizde, geliyor, kaçın, durmayın.
Çabuk.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Çabuk bütün çıkışları açmaya çalışın. Tekrardan güzel Red'i düzeltmemiz lazım. Bizim dostumuz olması lazım.
Evet.
Burada bir yerde antidot olmalı. E, ne oldu?
Blue, Blue. İlacın şeysinin kapasının şeyi bende. Crowbar'ı.
Ay şey de ben de, o zaman aç. Alalım.
Geliyorum ama burada tuzak var.
Dur ben tuzağı kopartayım.
Aa.
Allah kahretsin. Annem.
Tamam dikkat et, ben gidiyorum.
Lan beni çıkarsana, niye yardım etmiyor? Allah, çağır.
Gelin işte. Gel Yellow.
Geliyorum. Hadi Blue gidelim, çabuk ol. Çok yavaşsın, pıt pıt yürüyorsun.
Ya. Ya bir dakika, gelin odaya. Bu Purple durmadan bana niye kızıyor? Onu konuşmak istiyorum. Gel buraya Purple.
Ben sana kızmıyorum. Şu an bu yetiyi kurtarmamız gerek.
Hiç de bile. Şu an bence bana niye kızdığını sorgulamamız gerek. Ağzın burnunu kıyayım senin ha.
Ben sana kızmıyorum. Şu anda...
Ya durun durun. Şuraya turuncu anahtar bıraktım.
Benim kızıyıp duyma.
Blue alsana.
Hayır ya. Şu anda Daha önemli konularımız var. Sana kızmam gerek.
Sen benim kuzenim değil misin? Sen benim kuzenim değil misin? Bak iki, ikimiz de top kafalıyız.
Kuzeninim ama
Bak işte kuzenim olduğun için ikimiz de top kafalıyız. Bak bunların kafaları şekli.
ama ne yapabileyim? Ne yapabileyim?
Ama bana kızamazsın. Biz seninle kuzeniz çünkü.
Priyat ama sana kızmıyorum zaten. Pratik orada tehlikede.
Yapacak bir şey yok. Pratik öldüyse de ölmüştü artık. Senin yüzünden oldu ayrıca. Sen kaçacaksın diye çocuk kendini saldı.
Sen Pratik'i sevmiyor musun? Benim yüzümden.
Evet, senin yüzünden.
Hayır, senin yüzünden, benim yüzümden değil.
İyi, o zaman güç...
Arkadaşlar yeter. Yeter yani. Örümcek gelip bizi burada yesin mi istiyorsunuz?
O zaman güçlerimizi birleştirip Pratik'i kurtarmamız lazım. Hadi gel, kuzen sözü veriyoruz, tamam mı?
Tamam, kuzen sözü.
Gel sarılalım. Hı.
Sayalım.
Sarılalım.
Siz kuzenseniz biz neyiz?
Siz bizim mahallede arkadaşlarımızsınız. Tipleriniz farklı çünkü.
Yoksa üvey evlat mıyız biz?
Ne, ne alakası var?
Bizim kafamız bizim kafamız çok çirkin.
Eyvah eyvah.
Hele hele bunun kafası ekmek gibi.
Ne alakası var ya?
Ekmek kafalı tarçına benziyor.
Ha, a, ekle.
Hayır, öldüreyim şimdi diyorum ağzımla.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Hepiniz beni dinlemek zorundasınız, tamam mı? Şimdi bir kişinin örümceği oyalaması lazım, tamam mı? Diğerlerimizin ilacı alması lazım. İlacı alacağız. Örümcek o kişiyi takip ederken ağzına ilacı sıkacağız ve pratik eski haline dönüşecek. Yani red olacak tekrardan. Top kafalı red olacak.
Tamam, bunu sen yap istersen. Ahmet bıraksana o. Blue alsın.
Tamam.
Blue onu iyileştirsin.
Şimdi, şimdi şöyle yapacağız çocuklar.
Bıraktım bıraktım.
Sizler şey yapacaksınız, tamam mı? Ee, ben gidiyorum kuzenimle birlikte şuradaki şeyi açacağız. İlacı al- alacağız. Ondan sonra e, iki, bizi takip ettiği zaman bahçede basacağım ilacı. Ondan sonra bizden olacak. Hadi gelin.
Evet.
Hadi bakalım.
Çabuk kıy kıy. Heh.
Açtım açtım.
Hadi bakalım. Bir sıkışmış. Heh.
Ay, gidelim hemen.
Hadi gidelim. Nerede acaba bu?
Gözükmüyor hiçbir yerlerde. Saklandı kesin.
Allah Allah. Top kafalı red neredesin?
Neredesin? Çık dışarıya oynayalım.
Ben şu örümcek ağını bozayım. Ne oldu?
<chuckles>
Yakalandım. Yardım edin. Beni
Gideceğinizi mi
Hayır.
Yellow, yellow ölüyor.
öldürüyor.
zannettiniz?
Yellow ölüyor.
He? Buradan kaçamazsınız.
Çabuk.
Hepinizi yok edeceğim.
Buraya gelin, yukarı çıkın. Red, yellow ne yapıyorsunuz? Yukarı gel.
Yellow öldü.
Gelemiyorum.
Hayır.
Blue ısırık.
Ne yaptınız bana?
Yardım edin.
Bana ne yaptınız?
Aha.
Arkadaşlar başka bir ilaç daha olmalı.
<chuckles>
Onun sayesinde iyileştirebiliriz.
Ne?
Çabuk etrafı arayın.
Acaba nerede ki?
Bilmiyorum, bulmamız lazım. Acaba nerede? Ay. Bulan olursa bana versin tek yay.
Hep,
Tamam.
hepinizi örümceğe çevireceğim. Çıkamayacağınız buradan.
Baksana sesi nasıl değişmiş. Bebek gibi güzel sesi vardı. Azıcık şuradan su mu kaçsam ya bunun içine?
Kat kat dibini çalkalayıp sıkalım.
Şöyle cukul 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 cukul. Şöyle bir çalkalayayım. Heh, güzel oldu. Evet, yeni plan kuralım, çabuk olun. Çabuk yine aynı yerde buluşalım. Çabuk gelin arkadaşlar.
Blue peşimizde, çabuk olmalıyız.
Evet gel gel gel. Benim kuzenim nerede? Şu çatı ayasına gidelim.
Ha burada.
Buradayım, buradayım.
Çatı ayasına gidelim bu defa. Şimdi.
Yardım edin.
Ne oluyor?
Hayır! Yakalanıyor.
Yıkılıyor beni. Kaçıyorum.
Yukarı gel, yukarıdayım.
Yukarı gel çabuk.
Geliyorum geliyorum.
Hadi Siyan, seni bekliyoruz.
Hadi Siyan, seni bekliyoruz gerçekten. Heh, çabuk gel. Şimdi arkadaşlar ben bahçede küçük kulübe var ya, oraya pusacağım, tamam mı? Sizler de oraya getirin. Ondan sonra ağzına ilacı bir sıkacağım. Kendine gelecek. Anladınız mı?
Bu harika bir fikir.
Evet.
Sonra da hemen hepiniz çıkışa kaçıyorsunuz, tamam mı? Ben de normale dönünce onu alıp geleceğim yanınıza.
Tamam.
Anladınız mı?
Anladım.
Hadi bakalım o zaman çabuk.
Çabuk olun. Herkes görev başına.
Ben hemen kendimi gizli bir şekilde şu kulübenin içine saklayayım. Hı, bak bak şurada. Onu buraya çekin, kulübeye çekin çabuk.
Tamam, geliyorum.
Buradayım buradayım, gel bakalım gel.
Yet, Yet gel gel.
Hiçbiriniz kaçamazsınız. Benim gibi
Yet gel beni ye.
Buradayız.
olacağınız.
Aa, bizi sıkıştırdı.
Gel bili bili, gel bili bili.
Aa, bizi sıkıştırdı, Allah kahretsin.
Aa, öldürecek bizi.
Öldürecek bizi.
Aa, köşeye sıkıştık.
Ağzına sıktım. Çabuk kaçın, çabuk kaçın.
Oya!
Ben onu düzeltip geleceğim.
Kaçın kaçın.
Çabuk şu ilacı ağzına sokayım.
Bozuyorum bozuyorum.
Heh.
Arkadaşlar beni de kurtarın. Ben de gelmek istiyorum sizinle.
Tamam. Çabuk kaçın arkadaşlar, çabuk.
<chuckles> Bana ne oldu?
Ay.
Ah, ah.
Oley, pratik düzeldi.
Oley. Red kendine dönüştü, yaşasın.
<chuckles>
Dostum benim be, yaşasın be.
Yaşasın. Kurtuldum. Kurtuldum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok sevindim. Ana, bizim Siyan gitmiş. Ama babası gelmiş arkadaşlar.
Olamaz.
Çabuk kaçın.
Ana.
Çıkış kapısı açık ama bizi çıkartmayacak buradan. Bizi de pratik gibi yapmaya çalışıyor.
Onu bayıltalım, götür gidelim buradan.
İlacın bir dakika süresi var. Bir dakika oyalarsak onun kafasına basacağım, ondan sonra kaçarız, tamam mı?
Tamam, oyalayalım o zaman.
Tamam. Ama sakın yakalanmayın. Çok dikkat edin arkadaşlar.
Yok yok, kaçacağız buradan.
Tamam tamam. Yap, ya, yapacağız yapacağız, hiç merak etmeyin.
<chuckles>
Her şeyi yapacağız. Ha. Çabuk toplantı odasına gidelim üst kata.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, eğer ki bunu bir kaçırırsam birimizden birini kesinlikle öldürür. Ondan dolayı tutturmam lazım. Çok zorlu bir süreç olacak. Ay.
Evet.
Bence de. Aa, geliyor.
Çabuk aşağı
Geliyoruz,
Kaçın.
atlayın.
kaçın.
Buradan asla kaçamayacaksınız.
Ayağım sese bak.
Aa.
Son yirmi beş saniye, çabuk gelin. Bakayım.
Birimizi daha yakalamasın sakın abi. Yakalarsa bir daha geri dönmek zorunda kalırız.
Çocuklar duyun. Çocuklar. Bizim Siyan var ya, bebek Siyan. Bana demişti ki babamı iyileştirin. Onu da iyileştirmemiz lazım. İlacı basıp kaçalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
O kendi kendine kendine gelir. Heh, çabuk gelin. Hala kaysın geliyor.
Çabuk ol.
Gelin buraya.
Geber!
Öldürecek.
Oh.
Çabuk.
Oo, sana iyi oldu.
Tamam. Şöyle
Normale
Hayır.
ağzına ilacı atayım.
döneceksin. <chuckles> Ver ver ver.
Heh, ağzına ilacı açtım.
Hayır.
Çabuk kaçalım. Çabuk gelin kaçalım çocuklar. Çabuk.
Çabuk olun.
Çabuk.
Kaçıyoruz.
Kaç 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 kaç.
<chuckles> Kurtulduk.
Gitmeyin.
Kaç kaç kaç.
Durun.
Oh be, işte budur.
Anam bana ne oldu ya? Allah Allah. Ağzımda da bir şey tadı var sanki böyle örümcek ağ mıdır nedir? Burası da baya güzel gözüküyor. Gezeyim şuralarda birazcık da bakayım şöyle. Hatırlayacak mıyım acaba ya?